Selamun aleyküm. Bugün oyun oynamak için burada toplanmadık. İlim irfan peşinde koşmak için toplandık. Çünkü denemede yapamadığım birçok T Y T tarih sorusu vardı ve ben de bir bilene sormak istedim. Ve bu oyunu indirdim. Ve dedim ki doğru yerdesin. Devam et. Şimdi, şimdi şunu bir kısayım. Difficulty. Şimdi ben normal bir insan tabii ki değilim. O yüzden normali seçmeyeceğim. Ben en kolayını da zar zor yaparım. O yüzden en kolayını seçtim. Pratikçe seçtik işte. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şu an uyanıyorum. Bana da bir yatak vermiş sağ olsun. Eli de bol. Şuradaki kitap. Kur'an mı o? Granny gelince bunu mu okuyacağız? Kaçmaz ki. Aa, ses yapmamam lazım değil mi? Dur. Neyse saklanalım. Neyse ben gideyim bir konuşayım, bir hal hatır sorayım. Bak şimdi direkt konum atacağım. Olduğu odaya konum atacağım. Çünkü ben öyle bir şanssız bir insanım. Ayna beni göstermiyor. Bu iyi bir haber. Çünkü görmek istemiyorum. Burada elini yıkıyor. Hem de iki kere elini yıkıyor. O derece temiz. Ama tuvalet kirli ve karanlık. Karanlıklar içinden gün doğar ya aniden. İşte şimdi böyle bir özlü söz olsun. Bu arada aşağı katta herhalde. Bir yanına gideyim ya, bir elini öpeyim. Kadın. Ha, makyaj masası var. Makyaj yapıyor burada. Neyse ben bir ev turu çekeyim de sonra o zaten kendi kendine gelip bir yerde beni bulacaktır diye düşünüyorum. Açıl. Evet. Şuradan böyle bilezik falan varsa ne bileyim. Evet. Bu arada nerede bu kadın? Ne zamandır görmüyorum yani. Bu akşam eve gelmedi mi acaba? Yani başına bir iş falan mı geldi yani, artık endişelenmeye başladım. Şu saz mı la? Saz değil bu. Ne bu? Şey işte. Atayım. Yani Granny nerede kaldı? Gerçekten göremedim uzun zamandır. Endişelenmeye başladım dediğim gibi. Yani nerede bu saatte dışarıda ne yapıyor, ne giydi, üstünde ne vardı? Belli değil. Yani altta falan mı oturuyor ki? Bu oyunda Granny ben miyim ki? Asla bulamadım. Çünkü yok, hiçbir yerde yok. Yani tamam anladık tehlikelisin, tehlikenin içinden geldin ama dışarısı daha tehlikeli. Bak arabası da var. Niye çıkamıyorum? Hah. Yani birazcık özledim galiba. Niye bu kadar merak ettim nerede olduğunu bilmiyorum. Bu seçtiğim seviyeden dolayı mı? Hiçbir yerde yok çünkü. Hani Granny bir odada, sadece bir odada mı? Oraya bağlamışlar mı? Ne yapmışlar? Anlamadım. Madem evde yok, bir ev turu yapalım istiyorum. Burası mutfağı.
Şimdi öncelikle mutfak tabii ki, yani insan şuraları bir cifler, bir telle, bir teller yani. Neyse, ne yiyor, ne içiyor. Boş beleş mikrodalgası var la. Allah. Yani sanki bu evdeki tek sorun yemeğin soğuk olması. Hani direkt bu mutfak sorun, hani ev sorun, kendin sorunsun. Olsun, olsun, olur böyle şeyler. Kafaya takma ya, sıkıntı etme yani. Başka burası ne? Şurada bir oda var. Hemen gidelim. Kilitlemiş. Sanki senden daha tehlikeli biri varmış da gelip hırsızmış da gelip sanki oradan bir şeylerini çalacak. Bayıltırsın onu. Bu arada ben mesela şu an karşılaşsam beni sopasıyla bayıltır. Çünkü yani nefsi müdafadan, işte haneye tecavüzden vesaire bence o haklı. Yani ben bu oyunda Granny'yi tutuyorum. Çünkü haklı, yapacak bir şey yok. Burada dikiş dikiyor ve bu modelin üstünde deniyor galiba. Şurada bir şeyler var. La, ne oldu? <laughs> Yani bir oyunda kendi kendine ayağa takılıp düşüp ölen ilk insanım. Yani Granny'siz evde bak. Ama bana Granny bile fazla yani. Ben zaten kendi kendimi bir şekilde öldürdüm. Neyse, dediğim gibi en basit yapbozu bile çözemem. Şu Kur'an Kur'an'ı da yerden alalım. İncil midir neyse. O da Allah'ın kitabı. Rabbim, inanmıyorum ama yani o da senin kitabındır. Yani o yüzden bir şey söylemek istemiyorum. Rabbime minik bir açıklama yaptım. Başka gezelim ya, gezelim tozalım. Bir anda karşıma çıkıyormuş. Çıkmasın, yemek masası. Şurada elbisesi vardı. Onu da giymiş. Yani beyaz elbisesi. İnşallah uzundur. Çünkü dışarıda tek başına. Acaba böyle çoluğunun çocuğunun yanına falan mı gitti acaba? Ne bileyim, çocuğu, çocuğa torununa falan bakıyor olabilir. Neyse. İyice dolanayım da artık diğer seviyeye bir geçeyim. Granny'e bir iki tavsiyem var. Öncelikle kesinlikle mutfağa git ve bir iki bilezik bozdur da şurayı yaptır yani. Şunların yenisini taktır. Hiçbir şey pişirmediğine eminim ama bu yağ nereden geldi anlamadım. Şuraları da karıştırayım. Neyse, ikinci tavsiyem artık gerçekten bu evde yaşama. Üçüncü tavsiyem de bana kızma lütfen. Artık gel arkadaş olalım. Ben sana bakarım. Ben sana bakarım. Yani beni bayıltma o sopayla, anladın mı? Ben senin yanındayım. Aşağı iniyoruz. Evet. Boş odada bile hiçbir şey çözemediğimi umarım fark etmiştir herkes. Yani ben senin evinin işini falan görürüm yani. kırk yılın başı evine biri gelmiş, bir hürmet göster. Ben senin için bulunmaz Hint kumaşıyım. Başka gezecek yerde kalmadı. Evet. Burada sen ne yapıyorsun, ne yiyorsun, ne içiyorsun bu? Yani tablosu falan da eksik değil yani. İlla evini süslemesi de lazım. Şurada kim bilir benim gibi. Aa, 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 bu ne?
Ne oldu? Ben onu şey zannettim. Benim gibi eee, mazlum bir insanı bayıltmış zannettim. Ama burada çalışıyor falan mimar, eski mimar herhalde. Şurada bir kuyu var. Su içiyor. Belli yani, içiyor kesinlikle. Şu neymiş la? Aa, giyotin. İyi ki yok. Çünkü beni oraya yatırırdı biliyorum. Şuraya da küçük minik bir kulübe koymuş. Enteresan yani. Şurayı da mı açayım? Allah Allah, açtım gene. Valla kayboldum da gene öleceğim kendi kendime. Granny'siz ama. La gidiyorum. Su sesi mu sesi geliyor. İnşallah karşıma çıkmaz burada. Durun şur şuraları bir geçeyim. Kilitliymiş. Ya ne sırrın olabilir senin? Bir de her yere bir kilit vurmuş. Neyse, diğer artık bir göz göze gelelim istiyorum hani. Bir karşılaşalım. Bir hal hatır soralım. Bu ne? Şurada fıçı. Tamam. Diğer seviyeye geçeyim mi? Ev turumuzu yaptıysak. Evet, son tavsiyelerimi de söyleyeyim. Ha, bu arada çömeliyormuşum. Bir iki bilezik bozdur. O şeyi yaptır. Mutfağını yaptır. Bir de beni de yanına al. Yani ben de biri geldiğinde bir sopa ver elime, ben de vurayım. Yani beni kaybetme. Çünkü ben senin çok işine yarayacak bir insanım. Neyse. Bir artık normal seviyeye geçelim. Normal seviye değil de gene easy'ye geçelim. Ha, şurada nasıl çıkacağım? Aa, ay. Ay görünüyor. Şurada Yusuf Güney takılıyor biliyorum. Şu gezegende. Galakside takılıyor. Belli yani, ben görüyorum onu. Ama şu an buradan çıkamıyorum. Melekler Seni Bana Yazmış şarkısının böyle ufak bir melodisi geliyor ama siz duymazsınız böyle şeyleri. Neyse, di- diğerini açayım artık. Neyse, Granny'nin ilk defa yüzünü göreceğim. Özledim yani. Galiba özledim. Acaba bu evde görev evi mi toplamak, anlamadım çünkü. Neyse, çıkalım direkt ya. Nereden çıkılıyor? Yani Granny, şu saniyeden sonra ayık ol. Çünkü senden de tehlikeli bir insan geldi. Yani bence beni görünce bir yere falan saklan. Elimden bir kaza çıkabilir. Yazık olmasın sana demek istiyorum. Easy. Şunlar ne bilmiyorum bu arada. Onları umarım bir şey değildir yani. Önemli bir şey değildir. Önemli bir şeyse bile ben yokum. Devam edelim. Yani şu saniyeden sonra acımam yani. Kralını da dinlemem. Herkes eee, yerini, haddini, yurdunu bilsin. Bu evdeki en tehlikeli insan uyandı. Evet. Çok meraklandım, yüzünü bir göreyim. Merhaba. Ne yapıyorsun? Neredesin? Aa, çaldım, bir şeyler çaldım. Zil çaldım. Şuraya önce bir saklanmakla bir başlayalım. Şunu geldiğinde böyle bir ses artıyor. Oradan o yüzden sesi açtım. İnşallah çok abartılı gelmiyordur ses.
Allah Allah, gene mi yok la? Easy'de de mi yok? Gene bulamıyorum. Bu ne? Drop. Bir şey. Bu bir şey yani. Belli. Ama ben artık gerçekten... Ah! Ah! Merhaba. Bakar mısınız? Ah! Seni seviyorum. Neyse. Yani arkasından duymadı, görmedi beni. Ya bu kadar easy olacağını düşünmemiştim. Neyse, yeter mi? Bence yeter. Neyse, bir iki kere ona bir şeyler, güzel şeyler demeyi deneyeceğim. Yani seni hangi hayat böyle bir insan olmaya sürükledi bilmiyorum ama sana yardım edebilirim. İnşallah tuvalete falan gelmez çünkü hemen önündeyim. Yani sana yardım edebilirim. Beraber olabiliriz. Güzel şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani bu evde cinler falan da vardır ama şu an normalde boş olsa cinden korkacağım ama şu an Granny. Aha geldi. Aha bak, darbuka sesi. Kaça? Şu darbuka sesi geldi. Neyse, kaçalım. Yavaş koşuyordur diye düşünüyorum. Ay hayır. Evet. Ne oluyor lan? Heh, darbuka sesi geçtiğine göre bana güzel şeyler söylediğini hissediyorum. Biliyorum çünkü sen iyi bir insansın yani. Biliyorum. Özünde iyi bir insan. O, Allah, bir şeyler kırdık. Gelecek şimdi. Yani şu haline bak kızım senin. Yaşadığın hayat mı? Yapayalnızsın ya. Yaşadığın eve bak. Sen nasıl bir hayat yaşıyorsun? Ne kadar zavallısın. Güzel şeyler söyleyecektim ama bir anda içimdeki devi uyandırdı. Neyse.